<clears throat> Welcome kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta, yani Roblox'tan konuşamadım. Roblox'tan farklı bir oyun olarak bir Allah kahretsin ismini unuttuğum bir oyun var. Silah oyunu oynuyoruz, neyse ismini ben şey yazarım, ekrana yazarım. Bugün sizlerle beraber bu silah oyununda milletin içinden geçeceğiz.
Bruh. Bruh.
Umarım inşallah bu ortadaki ben derim yani o yani bir bilginiz olsun. O zaman şimdi alttaki envantere bakalım. Umarım sesim geliyordur. Evet, eldiven. Oo he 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 eldiven severiz dostum. Oo farklı. Bunu oğlum kalecilik mi yapıyoruz? Savaşıyor muyuz?
Ben ne bileyim abi, profesör müyüm ben?
Daha oğlum bir dakika, ben buradan nasıl çıkacağım lan? Allah ha buradaymış, tamam. Oğlum daha oyunu şey yapamadım. Neyse oyna diyelim. Şimdi burada kazanmak defuse var. Kazanmak için hedefi tamamla veya 6 turda rakipleri yok et. Team ölüm maçı, yani takım ölüm maçı. Maç bittiğinde en fazla öldürme sayısı sahip olan takım kazanır. Elemeler. Maçı kazanmak için 9 turda tüm rakipleri yok et.
Okay.
Yani bence bu defuse iyidir. Bence bundan bir girelim. Burada bana girerken aşağıdan abone olmayı, like atmayı unutmayın ki ben bu tarz videoların devamını çekeyim. Evet. Hadi başlayalım o zaman. Şimdi hocam Bismillahirrahmanirrahim. Önceden ben ayarlarımı yaptım. Şimdi bir dakika. Arkada yani elimi sildim, yani bir şey yok. Hani elimi de şey yaptım. Elimi yıkadım, çok şey yapamamışım. Elimi şeyden yıkadım ya. Elim biraz yağlıydı. Oğlum yani ya oyun oynayalım biz, boş verin. Kafa salla. Kafa salla, videodayım. Kafa salla. Videodayım, videodayım. Kafa salla, kafa salla şimdi. Oğlum ben botlarla mı girdim lan? Evet, başladık mı oyuna? Yok. Bunlar sanırım bot değil. Tamam iyi bari. <laughs> Botlarla oynamıyorum. Çünkü bazı oyunlar var, çünkü bazı oyunlarla, oyuncularla bot gibi şey oluyor. Hadi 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 hadi. Allah ben oğlum. Aa ben silah almayı unuttum. Allah cezasını. Hadi. Lan Allah belanı, öldük. Tamam anladık ki botlarla oynamıyoruz. Gerçeklerle oynuyoruz, iyi bari. Şimdi yani videoyu tutup botlarla oynadım videoyu yani yayınlamak istemem. Bunu kimse istemez. Lan bu da öldü oğlum, herkes ölüyor lan. Aha sis bombası attılar. Sis de sis de. Bombanın adını unuttum bile. Bombanın adı neydi? Ha dur, hazır gelmişken bize bir silah alalım ya. Bu ne oğlum? Tabanca. Bence biz bir susundan aldım. Bu silahın adı ne lan? Bu silahın adını bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum bu silahın adını. Şimdi tutup böyle şey yapmam lazım, tamam.
Bir şey tutmayacağım yani. Eğileceğim, öyle vuracağım. Evet.
Tamam kardeşim.
Bu videoluk facecam yok. Neden? Çünkü kameram bozuldu desem inanmazsınız.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Hadi lan oradan dersiniz. Gel buraya, biri gitti. Biri oğlum lan adam lan oğlum götünü önüne koydu lan.
Götünü ortaya koydu bu adam.
Lan öldüm, Allah sizin cezanızı. Oğlum takım arkadaşlarım bana düşman ulan. Adam 1600 lirası var. Oğlum bize versene biraz paylaşımcı ol.
Biraz paylaşımcı ol şu.
Bizimkiler yüzünden ben öldüm. Bugünün facecam yok çünkü kameram iyi bozuldu. Evet. Bu videoluk kamerasız oynayacağız. Bu videoluk nur yüzümü görmezsiniz de olur bence.
Bana ne amına koy.
Size yüzümü göstermeyerek mağdur ediyorum ama. Abi seni eğimine tüküreyim ben ya. Oturdum bak bunu izliyorsun da. Ha. Su Ops 2 4 0 5 7 4 işte 719'lu abimiz yani son su mu? Hangisi? Su. Su olmasaydı yani oyun şimdi boştu. Lan dur lan dur lan. Silah mı alayım? Ne alayım ne alayım ne alayım? Aldım şunu aldım. M4 aldım gene. Aynı silahtan aldım. Allah cezasını.
Allah kahretsin.
Ama ben nasıl aynı silahtan aldım lan gene? Bıçakla koşuyoruz biz. Çünkü biz CS oynayan adamlarız. Desem yalan, hayatımda bir kere bile olsun CS oynamadım. Şöyle sıkalım. Biraz bağırarak konuşmaya çalışıyorum çünkü oyunun sesini açtım. Umarım sesim bir oynak gidiyordur. Şu an süperlendim. Yani sesi kapatabilirim. Şuna şöyle bir dakika. Aa, şurada biri var. Sesten göremedim. Allah belanı şey yapmışlar. Hadi tam kafadan hadi bakayım mescit. Hadi oğlum ker olmadım, dur bakayım, kör oldum. Bu ne oğlum, Valorant mı? Oho hocam. Bunlar böyle yaparlarsa Allah belanı. Ölüm. Ölüyorum. Ölüyorum, Allah kahretmesin. Burada birileri var mı? Yok. Tek bir adam kaldı. Dur. Dur. Yani kazandık mı? Oğlum nasıl oyun? <laughs> Yukarı silah oyunlar yazmış. Karşıma ilk bu oyun çıktı. Bir yer oynadım, baktım hoşuma gitti, dedim güzel. Çünkü normalde farklı oyun olarak Minecraft gelecekti. Minecraft alacaktım. O iş biraz uzadı. <laughs> Neyse, bu arada da kazandık. Burada kenarda şey varmış. Burayı izliyoruz. Burada silah şeyler var. Tamam. Buna oğlum ben niye bunu alayım ya? Bir dakika. Ha, tamam. Ya şimdi bak üç parmakla oynuyorum ben. Gene elim hoparlöre değmesin diye nasıl oynuyorum bir görseniz var ya. Öldürdük birisini, tamam. Bak şurada. Bak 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 bak. Bak. Oğlum bizim takım benim önüme geçerse o. Şöyle zıplayıp şey yapmam yok mu? Şey taktiği nedir onun adı? Waypoint taktiği. Şöyle random sıktım. Lan al lan. Oğlum korkan çocuğu olmaz diyecektim. Mermi bitti, mermi bitti, mermi bitti.
Öldü mü herkes? Öldü mü herkes? Öldü, tamam. Şimdi oğlum dur, bir yandan karşıma adam falan çıksa. Oh yeah, hadi bakayım, kolaydı.
Tabii efendim.
Bunun sesini tam kapattım. Şimdi videoda ses falan gitmezse. Uuu, sniper ha. Sniper güzeldir ha dost adamım. Oh yeah, work work. İşte geliyor. Özel harekat işte yeah, konuşamadım. Bak bu bana tüm abone olan kardeşlerime gelsin. Dur. Bu benden aboneliklerime gelsin. Hop kafadan gördün mü? Bak bir daha bakmadın ha. Bir daha bakmadın görüyor musun? Lan Allah, lan kamerayı çeviremedim. Kamerayı çeviremedim. Hayır.
Olamaz, olamaz, olamaz. Kesinlikle olamaz.
Ops 2 Ops zaman aşımına uğradı diyor, ne? Nasıl zaman aşımına uğradı? Aa, son adam da burada. Hadi. Ha, bizim aim'i yok olmuş abimiz içinden geçemedi. Mickey Mali Pro. Mickey Mali Pro. Mickey Pali Mickey Mouse mu yazmaya ya, şey yapmış, çalışmış. Bu niye böyle? Aha, adam sırtından bıçakladı, yazık. Bir kafadan yemiş. Bomba yerleştirdiler. Maşallah. Yo ben nasıl bu kadar erken ölürüm ya?
Senden ötürü.
Oğlum bu... Ya hocam bu alabilir miyim ya? Aga be. Onlar kazandı. Tamam, şimdi iyi oynamanın zamanı geldi. Şimdi güzel bir dişli Deagle'ımız var. Ben severim. Deagle güzeldir. Oğlum siz üçünüz arkamdan geçmiş. Ne yapıyorsunuz lan siz? Liderler olduğum için evet en öne ben koymuşlar. Hiç can vermek istedim. <laughs> Hiç can vermek istedim. Ben arkalayacağım. Evet. Hayatımda ilk defa bilerek arkalayacağım. Çünkü ben yani genellikle arkalayanları sevmem. Ama bugün bilerek yapacağım. Lan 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 lan. Oğlum başını tutabiliyor musunuz? Lan mal gibi tek tek tıkladım ya. <laughs> Ha, yerleştiriyor. Hadi. Ha, bomba yerleştirdi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Aha, öldü oldu. Hadi kazanır mıyız? Kaç saniyesi var ki? Dur. Dur dur dur. Kaç saniyesi var ki? Yok, bence onlar aldı. Kaybettik. Hop. Aynen. Yok, biz kazandık mı? Anlamadım, neyse. Bir tane AK-44 alalım. Şimdi elime bir mikrofonu koyarak oynayacağım. Bakayım nasıl olacak. O yüzden şimdi sesim biraz yani gelmeyebilir. Arkalayacağım, dur. Dur. Psst. Lan dur.
Lan nasıl? Dur. Ben de tamam. Oğlum nereden vurdun?
Ne bileyim abi.
Nereden vurdu o? Oğlum. Yanlamış vay pezevenk.
Lan puş. Ba yine pıştır.
Evet, şimdi başka bir oyun oynayacağım çünkü oyuna sıkıldığımızı biliyorum.
Doğru diyor.
O yüzden küçük bir takım ölüm maçı oynayacağız. Ondan sonra videomuzun yavaştan sonuna geliriz. Buna başladık mı? Dur. Nasıl oldu bu? Ha tamam, şimdi ben başladım, tamam. Oyuncular bekleniyor. Şimdi tamam, birileri girdiğine göre saldıramıyorum. İki elle oynamaya çalışacağım.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. 14 milyon takipçim var.
Bakalım oynayabilecek miyim? Kafam nasıl ya? He daha ne, tamam, daha ısınma turuymuş. Tamam. O zaman. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım koş. Koş aslan parçası. Koş. Kok. Koş değil ulan, koş koş. Şeyleri söylemeyi unutmuşum da. Özür dilerim yani. Tamam, birisi bende. Yerinde bizim arkadaş aldı. Arkadaşlar bak, ben normalde eğimim iyi. Ama ben bazen şey yapıyorum böyle. Sonra heyecanlanıyorum. Tamam, şimdi oyun oynama sırası bizde dostum.
Okey.
Kafadan bir tane ah değil orada. Lan anasını.
Oha, ne diyor?
Koş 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 koş. Hop, bir kafadan gitti. Şimdi bizim takım 22. 35 yaptığımızda o videomuzun sonuna gelelim. Bu videoyu cuma günü çekiyorum. Yarısını bugün editleyeceğim, yarısını da yarın editleyeceğim. Lan oğlum. Bir dakika, bunda dürbün yok galiba. Onu fark ettim burada.
Allah Allah Allah.
Oyunda dürbün yok. Oyunda gerçekten dürbün yok mu yok? Yok. Ama oyunda harbi dürbün tuşu yok. Oğlum oyuna... Anasının... Tövbe estağfurullah. Son 5 kill kaldı. Sanki oyun çok iyi oynayabiliyor muyuz? Hop şuradan. Oğlum nasıl ya? Yok arkadaş, ben şunu öğrendim. İki parmak ben oynayamıyorum. Yani üç parmak pardon. Sokaktan. Oğlum. Peki tamam, 35'te bitmesin, 45'te bitsin. Kafadan biri gitti. Allah belasını.
Yeter be kardeşim ya.
Bu da gitti. Biri daha gitti. Biri daha gitti derken gidemedi. 50'de oyun biter. Lan lan lan, nerede bu? Benim bu oyunlarda şeyim kötü. O şeyim kötü dedi, bekle. Hassasiyet ayarlamam kötü ben. Kendi hassasiyetimi bulamıyorum.
Çok korktum bir anda, acayip korktum.
Sabaha kadar uğraşayım. Milyonlarca kez deneyeyim. Kendi hassasiyetimi ben bulamam. Çok zor buluyorum ben. Milyarda bir. Allah belasını ya.
Abi ne gerizekalı bir durum bu.
48. Bugün de yorgun yorgun geçtim. Video çekiyorum bugün. Değerimi bilin yani. Çok yorgunum bugün.
Hadi hadi hadi. Oğlum öldüm zaman video biter. Öldüğüm zaman video biter. Allah belanı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu video biraz sizi sıktı. Yani kesin yani bu videoda izlenmeyeceğine eminim. Hayırlısı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız, Roblox'ta farklı bir oyun videolar gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olmayı, like etmeyi unutmayın ve yorumlarda yazmayı unutmayın. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Allah'a emanet. Mavi Saçlı Kral kaçar. Ya oğlum bak, ben normalde iyi oynuyorum bu ya. Heyecanlandım bir de. Yorgunum. <laughs>